Merhaba değerli izleyenler. Yıldırım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo ve Televizyon Stüdyosu'ndan selamlıyoruz sizleri. Eğitimin Nabzı programıyla karşınızdayız. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Bugünün anlam ve önemine dair bir programla karşınızdayız. Ben de emek veren, çalışan, zor şartlar altında çalışan tüm gazetecilerin, tüm çalışanların Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Bugün aslında ailemizden, içimizden biri konuğumuz Gazetecilik Alan Şefi Can AKBULAK bizlerle olacak. Hoş geldiniz Can Hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle vakit ayırdığınız için, program teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir söyleşi olacağını düşünüyorum. Merak ettiğim çok fazla soru var yöneltmek istediğim. Öncelikle ben sizi tanıyorum ama izleyicilerimiz için kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii.
Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle ben de buradan olmaktan dolayı çok mutluyum. Beraber olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Kendimden bahsedeyim. Adım Can AKBULAK, Yıldırım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Gazetecilik Alan Şefiyim. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü mezunuyum. Öğretmenlikte 5. yılım, bu okulda ise ve Bursa'da ise 2. yılım. Gazetecilik mesleğini öğretmenlik mesleğiyle birleştirerek iki sevdiğim mesleği bir arada gerçekleştiriyorum ve bu durumdan dolayı da çok memnunum. Gazetecilikle ilgili lise düzeyinde öğrencilerimize en iyi, en doğru haberi yazma, en doğru fotoğrafı çekme üzerine, Photoshop programlarını kullanma ve diğer tarzdaki programları kullanma üzerine genel bir lise eğitimi veriyoruz. Burada olmaktan da, bu stüdyoda olmaktan da çok mutluyum.
Peki, o zaman birazcık geçmişe mi gitsek sorularla? Gazetecilik alanını tercih ederken neler vardı? Nasıl bir hayaldi ya da hayaliniz miydi?
Gazetecilik bölümünü tercih etmeye yılına giderken orta ikiye gidebiliriz geriye gittiğimizde. 7. sınıfa giderken edebiyat dersinde kompozisyon yazıyorduk. En son kompozisyonu verdiğimizde hocam demişti ki gerçekten güzel bir kompozisyon yazmışsın, yazın ne kadar güzel, mesleğini ona göre seçebilirsin. O zamanlarda da meslek rehberleri vardı. Ben de kırtasiyeden satın alıp meslek rehberlerini inceledim. Bir de anket vardı en sonunda. Gazeteci olarak çıkmıştı anket sonucu. Tamamen araştırdım. Baktım araştırmayı seviyor muyum? Evet. Yazmayı seviyor muyum? Evet. Konuşmayı seviyor muyum? Kesinlikle evet. Dedim bu meslek o zaman tamamen bana göre. Sözelim de iyi, konuşmam da iyi. O zamandan beri kafama koydum. Hiç değiştirmedim. Üniversite tercihinde sadece bir tane tercih yaptım. İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Bölümü. Çok şükür tuttu. O zamandan beri de çok memnunum. Orta 2'den bu yaşıma gelene kadar da gazetecilik her zaman sevdiğim ve yaptığım bir meslek olmuştu. Öğretmenlikle birleştirmek de beni inanılmaz mutlu ediyor.
Ne güzel. Peki gazetecilik olmasaydı tercih ne olurdu?
Evet, her zaman insanların bir B planı olmalı. Bunu kendi öğrencilerimize de zaten söylüyoruz. Benim de bir B planım vardı. Eğer gazeteci olmasaydım çok eskiye gittiğimizde astronot olma hayalleri vardı tabii her çocukta olduğu gibi. Ama biraz daha ayaklarımızı yere basıp söylediğimizde Ben büyük ihtimalle gazeteci olmasaydım psikolojik danışman olurdum. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık okudum. Çünkü hem çok ilgimi çeken bir bilim dalı hem de tamamen yapabileceğimi düşündüğüm bir meslekti. Hatta yan dal olarak da yapmaya çalıştım ama onun dışında formasyon alırken, üniversitede stajlarla uğraşırken filan devam ettiremedim. İçimde bir yerde kaldı. Belki bir gün tekrardan neden denemeyeyim diyorum.
Peki, günün anlam ve önemine dair görüşlerinizi de almak isterim sıcağı sıcağına. Sonrasında tabii detaylandıracağız bunu.
Günün anlam ve önemi için öncelikle ben de doğru haber peşinde koşan, gece gündüz demeden kamuoyunu bilgilendirmeye çalışan ve bu konuda büyük emekler sarf eden meslektaşlarımızın Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Gerçekten çok zorlu ve çok emek isteyen bir meslek icra ediyorlar. Bu konuda onları tamamen her gün takdir ediyorum. Evet, ben şu an bu masadayım, bir eğitim yuvasının içindeyim. Daha çok gazetecilikten ziyade gazetecilik eğitimi veren bir insanım. Ama işin özünde ben de bir gazeteciyim ve özel sektörde çalıştığım dönemlerde de nasıl zorlu bir meslek olduğunu bizzat sahadan deneyimleyerek yaşadım 3 sene boyunca. O yüzden onların tamamen kutsal bir meslek yaptığını düşünüyorum ve halkı bilinçlendirme konusunda da geçmişte yaptıkları gibi gelecekte de bu kutsal mesleği en iyi şekilde devam ettireceklerine inanıyorum.
Evet, genç iletişimciler ve gazeteciler de inşallah sizlerin emekleriyle yetişecek ve üniversite sonrasında alacakları bir üst seviye eğitimde de inşallah sahada çalışıyor olacaklar. Bursa'da tek gazetecilik bölümü olan lisedeyiz ve bu lisenin iletişim alanlarından biri de radyo, televizyon ve bu stüdyoda gerçekleştiriyoruz yayınımızı. Peki gazeteci kime denir? Çok önemli bence bu. Belki bununla ilgili bir karmaşa da olabilir halkımız tarafından. Sonrasında gelecek soruyla da belki konu netleşecektir ama ilk önce bunu yanıtlamanızı rica edeceğim hocam.
Kesinlikle bu konuda karmaşa dediğinizde %100 katılıyorum. Çünkü günümüzde teknolojinin gelişmesiyle beraber gazetecilik kavramı da sözlük karşılığını biraz değiştirdi, biraz daha evrimleştirdi. Yurttaş gazeteciliği diye bir konumuz var. Aynı zamanda alaylı gazetecilik diye bir konumuz var. Bir de eğitimli, bu işin eğitimini üniversitesine alan gazeteci diye kavram verdiğimiz bir meslek dalı var. Günümüzde gazeteci ilk başta haberi en doğru şekilde, en hızlı ve en doğru şekilde halkı bilinçlendirmek amacıyla, halkın kafasındaki soru işaretlerini tamamen ortadan kaldırmak amacıyla bilgi veren insana denir. Ve bu bilgiyi nasıl verebiliriz? Bir habere ulaştığımız zaman bu haberi en azından A ve B tarafından kanıtlamamız gerekiyor. Bu habere dair kafamızda hiçbir soru işareti kalmaması gerekiyor. Bütün artık sıradan bir vatandaşın bile bildiği 5N1K olayını tamamen haberlerimizde kullanmamız gerekiyor. Fotoğraflarımız belli başlı bir hikaye anlatmalı, bir olayı anlatmalı, o haberin içeriğini anlatmalı. Bu tarz fotoğraflar kullanmak zorundayız. Bunların hepsini birleştirip yazılı, görsel ve artık günümüzdeki teknolojinin gelişmesi beraber dijital basında yayınladığımızda biz artık kendimize gazeteci diyebiliyoruz. Ama kavram karmaşası şuradan oluşuyor. Artık biliyorsunuz gazetecilerin emektarlığı bu mikrofonlar, şu an bizi çeken kameralar ve fotoğraf makineleridir. Bunlar eskiden hepimizin yanında taşıdığı ve büyük boyutlarda olandı. Ama teknolojinin gelişmesiyle beraber bildiğiniz gibi mikrofon da, kamera da, fotoğraf makinesi de hepsi küçük boyutlara evrildi ve bir cep telefonunun içine sığdı. Bu cep telefonuyla beraber üçü bir arada dediğimiz kavramla insanlar Şahit oldukları olayları hemen çekerek kendilerine gazeteciyim diyebiliyorlar. Bunun avantajı şöyle bir avantajı var. Bir gazeteci tek bir insandan oluştuğu için ya da bir ekip 3-5 kişiden oluştuğu için herhangi bir şekilde her yerde istediğin zaman olamıyor. Biz Bursa'da yaşıyoruz. Türkiye'nin 4. büyük şehri. 3 milyondan fazla nüfusu var. Bu kadar az gazeteci Bursa'nın bütün olaylarına nasıl yetişsin? Bu yüzden WhatsApp ihbar hatları var bildiğiniz gibi, gazetelerin ve hatta televizyon orada yayınlanıyor. Oradan insanların çekmiş olduğu şeyler artık haber niyetine kullanılabiliyor. Evet, bu bir haberdir ama doğru haber midir? Biz bunu konuşmamız lazım. Çünkü o insanlar herhangi bir gazetecilik eğitimi almadıkları için o haberin nasıl sunulacağı ya da o haberin nasıl çekileceği tam anlamıyla bilinmediği için çok temiz bir haber diyemeyiz. Ama yine de haber diye geçiyor mudur? Evet. Yurttaş gazeteciliğinin çıkış noktası da zaten burası olmuştu.
Evet, yurttaş gazeteciliği ile ilgili de aslında görüşlerinizi çok merak ediyorum. Çünkü her çekilen görüntü ya da her karşılaşılan olay aslında haber midir? Yani böyle mi anlaşılıyordur? Ya da karşılaştığımız televizyonda özellikle WhatsApp ihbar hatları dolayısıyla gönderilen görüntüler, içerikler tatmin edici midir? Ya da bu yönüyle acaba nereye evriliyor gazetecilik? Evriliyor mu?
Yurttaş gazeteciliği bildiğiniz gibi Amerika'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden günümüze gelen bir kavram 90'lardan bu yana ve demin de demiş olduğumuz gibi cep telefonları sayesinde bu kadar ön plana çıktı. Evet, sizin de demin bahsettiğiniz gibi tamamen haber değildir. Çünkü haberin tamamen temiz olması lazım. Haberin tamamen doğru bilgiyi doğru bir şekilde aktarması lazım. Bir kere o videoyu biz biliyoruz, o video bize geliyor diyelim ama biz bu videoyu kanıtlayamıyoruz. Yani bu videoyu teyit etmemiz lazım. Orada anlatılanlar doğru da olabilir, yanlış da olabilir, bilemiyoruz. Bir kavgayı mı çekiyorsunuz? Evet, ama o kavganın neden çıktığını o kavgayı cep telefonuyla çeken kişi kafadan söylüyor. Şahit olmamış olabilir.
Tarafsız görmek lazım tabii.
Aynen öyle. Biz onu kanıtlayamıyoruz. Biz onu ya da teyit edemiyoruz. Bu yüzden biliyoruz. Bambaşka bir sebepten dolayı da çıkabilir. Bir de belki de bizim ülkemiz özel olabilir ama nedense sadece kötü olaylarda o cep telefonları çıkıyor ve o cep telefonunda kötü olayları haberleştiriliyor. Aslında tam tersi çok iyi olayların da haber olması gerekiyor. İyi haberlere ihtiyacımız var. İyiliğe ihtiyacımız var zaten ülkecek ve dünyacak. Ama nedense yeni açmış bir çiçek olsun, bir hayvanın başka bir hayvanı koruması olsun. Bu tarz şeylerde o WhatsApp ihbarlarına o tarz videolar gelmiyor ama nerede bir kavga var, bir hırsızlık var, bir küfür var, bir kötü bir olay var. Onlar yayınlanıyor ve bu da kötü bir şey. Aynı zamanda şu da var. O WhatsApp ihbar hatlarına günde acaba kaç tane bu tarz video, kaç tane bu tarz yazı, fotoğraf geliyor? Bunların ayıklanması da var. Normalde bir gazeteci bunun için onun başında, o WhatsApp ihbar hattının başında bir insan bekliyor. Ama günde kaç tane ayıklayabilir ki? Hepsine bakması lazım. Her dakikada kaç tane geliyor kim bilir. Bunu ayıklaması da başlı başına onun işi o olmuş aslında. Böyle bir sektör oluşmuş gibi düşünün. Onun başında bekleyen bir mesaisini onunla dolduruyor. Ama onun işi aslında o değil. O yüzden daha sağlıklı olmasının taraftarıyım.
Yani biraz daha aslında bu bağlamda gazetecilik eğitimine geliyor.
Aynen.
Yani dönüp dolaşıp geldiğimiz nokta orası oluyor. Peki verdiğiniz eğitim içeriğiyle ilgili birazcık bahseder misiniz? Nasıl, yani öncelikler ne acaba gazetecilik eğitiminde ya da öğrenci profilinin nasıl olması lazım? Gazetecilik alanı tercih edecek bir öğrenci kendinde eğer şanslı değilse, bir test yapamayacaksa sizler gibi sizin tercihinizi yönlendiren bir unsur olmuş çünkü bahsettiğiniz anınızdan. Kendini Hangi özellikler varsa tercih etmeli gazeteciliği?
Bir kere sosyal bir insan olmalı. Bizim için, bizim alanımız için en önemli kıstas bu. Sosyal olmalı, dışa dönük olmalı, açık bir öğrenci olmalı. Konuşmayı sevmeli, yorumlamayı sevmeli, arkadaşlarıyla, çevresiyle, insanlarla iletişimi iyi olmalı, özgüveni yerinde olmalı. Bu tarz etkinlikler, bu tarz özellikler kendisinde varsa eğer tamamen kendini yetiştirmiş ve bu alanda gazetecilik, hatta iletişim alanında, radyo, televizyon da dahil olmak üzere başarılı olması içten bile değil. Ben alan tanıtımlarında 9. sınıflarda veya ortaokulda 8. sınıflarda her zaman ilk başta cümleye böyle başlıyorum. Tamamen yazmayı seviyorsan, konuşmayı seviyorsan, fotoğrafla aran iyiyse, iyi bir şekilde sosyal bir insansan bizim bölüme gel, bizim bölüme bir şans ver. Sen de mutlu olabilirsin, ekmeğini bu bölümden kazanabilirsin. Üniversite hayatını yaşayayım, lise hayatında çok eğlenceli bir dönem yaşayabilirsin. Şu an bildiğiniz gibi 9. sınıftan itibaren alanlara direkt geliyorlar. Eskisi gibi değil. O yüzden 4 sene boyunca meslek liselerindeki bir öğrenci seçtiği alanın eğitimini alıyor. Biz 4 sene boyunca gazetecilik eğitimi veriyoruz. Siz radyo televizyon eğitimi veriyorsunuz ve bunun karşılığında öğrencilerden istediğimiz belli, belli başlı şeyler var. Bütün öğrencilerimizin başarılı olması öğretmenler olarak bizim yegane amacımız zaten. Ve bu alanda başarılı olmak istiyorsan tamamen sosyal ve dışa dönük bir insan olmalısın.
Peki, aslında gazetecilik alanının lise eğitimini sanıyorum almadık değil mi siz? Üniversite boyutuna tercih ederek bu mesleğe atıldınız. Peki lise boyutunda gazetecilik eğitimi alıyor olmalarını öğrenci açısından değerlendirecek olursanız nasıl düşünürsünüz? Üniversite boyutuyla da birkaç cümlenizi almak isterim.
Tabii ki. Ben şahsen şanslı olduklarını düşünüyorum öğrencilerin. Ben kendimden bahsedeyim biraz. Ben lise döneminde evet sınavla, orta üçte sınava girmiştik ve bunun sayesinde de ben Anadolu Lisesi mezunuyum. Anadolu Lisesi'ni kazanıp gitmiştim. Ama meslek lisesine de gitmek istedim. Hatta İstanbul'daki iletişim meslek lisesine gitmek istediğimde katsayı problemi olduğu için o dönemlerde maalesef böyle bir sıkıntıdan dolayı Anadolu Lisesi'ni tercih edip üniversite döneminde iletişim fakültesine gittim. Yoksa ben de kesinlikle lise döneminde gazetecilik okumayı isterdim. Bu konuda çocuklar gerçekten çok şanslılar. Çünkü bir işe ne kadar erken atılırsan o kadar erken başlarsın ve o kadar rahat pişersin. O kadar tecrübe sahibi olursun, o kadar diğer insanlardan önde olursun. Bana kalırsa, bana sorarsanız ya ben meslek liselerinin ortaokul düzeyinde olması taraftarıyım. İnşallah bir gün olur. Bu benim kendi kişisel şahsi dileğim.
Peki mesleki eğitimin öneminden bahsedecek olursak biliyorsunuz ki uygulama çok önemli. Bulunduğumuz yerde bir uygulama stüdyosu, gazetecilik alanında yapılan faaliyetler de var. Ben bahsetmek istemiyorum. Sizden istiyorum bahsetmenizi hocam. Ne tür faaliyetler yapıyorlar eğitim dışında onların sahaya alışmaları adına neler yapıyoruz?
Hemen bahsedelim. 12. sınıfa geldiklerinde öğrenciler biliyorsunuz meslek liselerinde 2 gün okula gelip 3 gün boyunca staj görüyorlar. Bizim kendi okulumuzda, kendi alanımıza ait stajyerlerimiz de var. Okulumuzun içerisinde çalışmış olduğumuz haberler, çalışmış olduğumuz fotoğraflar, sahaya gitmeleri, video çekimi yapmaları, röportaj yapmaları gibi unsurlarda okulumuz onlara gereken bütün desteği Sağlıyor. Aynı zamanda tamamen öğrencilerimizin haberlerinden oluşan habercimiz.net sitesini de kurduk. Öğrencilerimiz buranın genel yayın yönetmenliğini, editörlüğünü, muhabirliğini yapıyor ve aynı zamanda altyapıyla da uğraşıyorlar. Tamamen kendilerinin çektiği fotoğraflar, özel haberler, admin paneline girmeler hepsi tamamen öğrencilerimizin eli ve emeğiyle beraber çalışıyor. Bu konuda şanslılar. Aynı zamanda gazetecilik alanı olarak biz kendilerini fotoğraf çekimlerine, basın müzesi gibi yerlere geziye, matbaalara, gazetelere, sektör temsilcileriyle buluşmalara, İstanbul'daki bazı halkla ilişkiler, gazeteciler, radyo, televizyon kuruluşlarıyla iletişime geçmeleri ve üniversiteler gibi onların gidebilecekleri, eğitim görebilecekleri bir üst eğitim yuvalarına gönderme amacıyla saha ziyaretleri ve dışa dönük meslekle ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Biz sadece çocukları bir atölyeye, bir dört duvara veya bir sınıf içerisine sokmuyoruz. Zaten bizim mesleğimizin yapısı dört duvar içinde değil, dört duvar dışında. Kesinlikle dinamik, koşan. Biz şu an bu masada oturuyoruz beraber ama normalde gazeteci dediğim bu masaya biraz zor oturuyor. Yani biz o konuda şanslıyız. Çocuklar da bu yüzden aktif ve sosyal oldukları için sadece o sınıfın dört duvar içine kendilerini kapatmıyoruz. Onları tamamen dışarı açıyoruz ve bu yönde de her türlü bütün öğretmenler olarak desteklerimizi sunuyoruz.
Peki mesleğin güzel ve zor yanları ile ilgili neler söylersiniz?
Ben öncelikle bu soruya kurum içi işbirliklerimizden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kurum dışı işbirliklerimizden de bahsedeceğim. Kurum içi işbirliğimiz olarak bizim okulumuz bildiğiniz gibi hem Ticaret Meslek Lisesi'ni hem de İletişim Meslek Lisesi'ni içinde barındıran bir eğitim yuvası. Biz İletişim Meslek Bölümü olarak gazetecilik bizim bölümümüz, radyo televizyon sizin bölümümüz ve halkla ilişkiler bölümümüz var. Ve biz tamamen iletişimi bir çatı altında toplayan insanlarız. Bu yüzden ortaklaşa çalışmalar yapıyoruz ve bu programı da radyo televizyonun desteğiyle beraber bu sizin stüdyonuzda beraber hallediyoruz.
Ortak bir ürün.
Kesinlikle her şeyi beraber yaptığımız gibi ve biz tamamen iletişim bir çatı altında olmalıdır ve bu üç bölüm birbirinin kardeşidir. Bunun ayrımını hiçbir zaman yapmadık. Biz her zaman bütün olarak baktık. Bu konuda da okul yönetimimiz sağ olsun, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüz sağ olsun, bize de sağ olsun iletişim bölümlerine her türlü gereken desteği sağlıyorlar. Biz de karşılığını bu tarz programlarla ve değişik etkinliklerle öğrencilerimize vermeye çalışıyoruz. Kurum dışı işbirliklerimizden bahsetmek gerekirse de gazeteci sosyal olmalıdır, gazeteci belli bir çevreye sahip olmalıdır çünkü bizim kaynağımız halktır. Biz halktan besleniriz, biz insanlardan besleniriz ve beslendiğimiz insanlara da doğru bilgiyi aynı şekilde iletiriz. Bu yüzden de çevreye sahip olmamız lazım. Bu yüzden ülkemizin en büyük 3 haber ajansına üyeyiz. Aboneliklerimiz var. Anadolu Ajansı'na, Demirören Haber Ajansı'na ve İhlas Haber Ajansı'na. Beraber onlarla haberlerini kullanabiliyoruz. Aynı zamanda beraber kendileriyle işbirliği yapıyoruz. Kendilerini ziyaret ettik. Kendi okulumuzu, bölümlerimizi anlattık. Neler yaptığımızı kendilerini okula davet ettik. Konferans salonumuzda söyleşi yaptık. Burayı tanıttık, stüdyomuzu tanıttık. Beraber soru cevap etkinliği yapıyoruz ve kendimize anlatma fırsatı bulabiliyoruz. Bu sayede de hem haber ajanslarıyla iletişimimizi kesmiyoruz hem de aynı zamanda Kurumumuzu tanıtma çabasında bulunuyoruz. Ayrıca öğrencilerimizin tamamen el ve emeklerinin sağlandığı habercimiz.net'i kurduk. Bu tamamen öğrencilerimizin altyapısını oluştuğu, fotoğraflarını çektiği, videolarını girdiği, haber ajanslarından beslendiği ve kendi haberlerini oluşturduğu bir web sitesi ve tamamen doğru habercilik, öğrenci bazlı habercilik ve tamamen 11. ve 12. sınıf öğrencilerimizin emeğiyle oluşturulmuş bir göz bebeğimiz diyebileceğimiz bir web sitesi. Onların emekleri yadsınamaz ve habercimiz.net'i günden güne de büyütmek en büyük amaçlarımızdan biri.
Evet, habercimiz, göz bebeğimiz yeni başladı. Güzel içerikler üretiyor. Buradan da duyurmuş olalım. Habercimiz.net'e bekliyoruz herkesi diyelim. Öğrencilerimizin içeriğini ürettiği, öğretmenlerimizin rehberliğinde yürütülen çalışmaları habercimiz.net'ten takip edebilirsiniz. Gündemi takip edebilirler. Söylemiş olalım program içerisinde de. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Programın sonuna yaklaşıyoruz. Genç gazetecilere, geleceğin gazetecilerine neler söylemek istersiniz ve son olarak toparlamak gerekirse unuttuğumuz bir şeyler varsa eklemek istediğiniz neler söylersiniz hocam?
Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Burada olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Biraz heyecanım var, zaten yüzümden de belli oluyordu, jest ve mimiklerimden. Ben öncelikle genç gazeteci adaylarına kesinlikle ümitlerini yitirmemelerini istiyorum ve her zaman araştırmaları gerekiyor, kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. İmkanları dahilinde kesinlikle bir dünya dili olan İngilizceyi öğrenmeleri gerekiyor. Çünkü İngilizce demek dünya kapılarının sana açılması demek. Kendilerini geliştirdikleri sürece de gazetecilikte veya iletişimde veya medya sektöründe herhangi bir şekilde işsiz kalmazlar. Evet, gazetecilik evriliyor. Yazılı basın belki geriye gidiyor ama dijital basın da günden güne büyüyor. Hani bir yerden bir iş imkanı azalıyor olabilir ama bir yerden yeni iş imkanları her zaman doğuyor. Ve bu konuda kendilerini tamamen geliştirmeleri, staj yapmaları, çevreye sahip olmaları ve bu konuda araştırmaları gerekiyor. Bunları yaparlarsa, bu dediklerimizi yaparlarsa gerçekten başarılı olmamaları için hiçbir sebep yok. Ayrıca tekrardan 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde bütün meslektaşlarımın bu özel gününü kutluyorum. İnşallah gazetecilik mesleğinin geçmişte olduğu önemde, gelecekte de önemli bir şekilde devam edecek. Gazetecilik hiçbir zaman bitmeyecek çünkü haber alma hiçbir zaman bitmeyecek. Teşekkür ederim tekrardan.
Ben de çok teşekkür ediyorum bu bilgi dolu keyifli söyleşi için, davetimi kırmadığınız için Sayın Hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla yaptığımız özel bir programla karşınızdaydık. Ben de tekrar 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle tüm çalışan, emektar, emek veren, sahada gerçekten zor koşullar altında da çalışan ve kamuyu aydınlatmaya, bilgi vermeye kendini adamış tüm gazetecilerin, Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Yayınımızı izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki bir başka farklı konu ve konuklarla karşınızda oluncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.